E, bu aralıkta kemik yüzeyine yakın, her iki kemik yüzeyine yakın ince sinir lifleri çok fazla olduğu için bu çok şiddetli bel ağrısına ve kronik ağrılara sebep olabilecek bir durumdur.
Hı hı.
Ama buna aslında bel fıtığı demiyoruz.
Hı hı.
Buna e, lomber disk hastalığı diyoruz.
Hı hı.
Beldeki bu kıt kıkırdağın, diski disk olarak adlandırdığımız bu kıkırdağın bozulması, bozuşması diyoruz.
Hı hı. Peki e, genelde şeydir, e, bozulmasından sebeplerinden birkaç tanesinin içerisinde hani devamlı şey vardı böyle gerinirken sırtımızı çatlatmaya çalışırız, o böyle kıkırdakları daha da böyle bir rahatsız etmeye çalışır. Onların da bunda kayıplarında sebepleri oluyor, öyle değil mi? Hani ben, e, sırt çatlatmalarında o aradaki yastıkçıları, yastıkçıkları sıkıştırmakla ilgili. Yoksa o başka bir şeydi.
Ee,
İçinde hani su topları falan olur diyoruz. Böyle ellerimizi çatlattığımız zaman da olur genelde.
evet, <laughs> evet, dediğiniz biraz evet, evet o önerilen bir şey değil tabii.
<laughs> Kireçlenmeye kadar yolu vardır. <laughs>
Çünkü e, aslında yapılan şey arkadaki bu eklem dediğiniz, içinde hava olur da çatlatınca yapar dediğiniz eklemler aslında şuradaki faset eklemler.
Hı hı. Hı hı.
E, bunlar bütün e, kafa, kafa tabanımıza kadar, kafatasının tabanına kadar var bu eklemler.
Hı hı.
Çatlatmalar, işte zorlamalar, çıtırdatmalar, kütürdetmeler <laughs> aslında e, hepsi bu eklemleri son derece zorlayıcı hareketler.
Evet. Hı hı.
Çünkü bu eklemler aslında kapsül içinde. Yani bunlar böyle boş durmuyorlar. Bu eklemler e, son derece güzel e, örülmüş çapraz, birbirine e, dik çapraz örgülerle kapatılmış e, kesecikler, kapsülcükler içinde. Dolayısıyla bunu çatırdatmak istediğiniz zaman evet, e, o zaman bu eklemler zorlanıyor.
Her germe hareketinde filan. Hı hı.
Ama spor amaçlı yaptığınızda e, es, ısınarak esnetme hareketi yaptığınızda ise çok daha e, güvenli yapabilirsiniz. Onun için e, rastgele e, zorlamalardan kaçınmak lazım.
Ama genelde şey yani bizim toplumumuzda da bu aşırı derecede aslında bir yerde var. Yani e, görüyorum biraz da boyunda biraz da bunu yapıyorlar. Yani daha çok şey, e, çatlatmaya çalışıyor. Daha ani hareketler bir de daha fazla oluyor genelde. Tabii bunun sonu daha sonra daha da farklı <laughs> yollara çıkıyor genelde.
Çıkabiliyor, evet, evet.
Peki şimdi e, belli bir yaşı var mıdır bel fıtığı için? Bir de e, çeşitli hareketlerden tabii ki kaçınmamız gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle bayanların da kaçınması gereken bir şeydir. Çünkü bir de yürüyüşte bile e, engel olabiliyor. Yürüyüşümüze bile kadar gidebiliyor. Bastığımız zaman işte yok e, genelde herhalde şikayetler şeydir, kalçamdan bir şey çekiyor filan diyerekten geliyor.
Evet, evet, aslında öyle. Şimdi e,